İki kere evlendiğinizi söylediniz. Ne büyük tesadüf. Ben de öyle.
Evet. İlk evliliğimden kızlarım oldu. Ama ikincisi biraz kısa sürdü.
Neden?
Biraz değişikti diyelim.
Sensin değişik. Yani affedersiniz değişik derken?
Ben nasıl desem, içi seni, dışı beni yakan cinsinden.
Yere bakan yürek yakan yani ha?
Çok öyle değil aslında. Ama beklemediğim şeyler oldu diyelim.
Yalan mı söylüyordu sana?
Yok. Çok dürüst bir adamdır. O konuda hakkını yemeyeyim. Bir kere yalan söyledi ama önemli bir meseleydi.
Senin bu adamda hala gözün mü var?
Sana dürüst olacağım. Bir ilişkiye başlayacaksak eğer şeffaf olmamız gerektiği düşünüyorum.
Onu unutamadın mı?
Öyle kolay unutulabilecek birisi değil. Çok iz bıraktı.
Onu unutturabilirim sana.
Öyle mi?